Merhaba, iyi hafta sonları diliyorum. Bir borsa videosunda da karşınızdayım. Borsada yukarı yönlü hareketler gelse bile çok etkili bir alım e, oluşmuyor. Yani yukarı yönlü hareketinin benim beklediğim gibi bin beş yüz altmışlara, bin beş yüz yetmişlere gidebilme potansiyeli olmasına rağmen hem siyasi gerginlikten hem dünya piyasalarındaki bu karışıklıktan kaynaklı biraz bu işi başaramadığını görüyoruz. Genelde kağıt bazlı, hisse bazlı hareketler gerçekleşiyor. Buna en son bankacılık sektörünün öncülük ettiğini gördük ama diğer sektörler buna eşlik edemedi. Yani bir korelasyon yok şu anda, e, şu anda borsa tarafında. Yukarı yönlü hareketlerin sert ve e, fonların girdiği bir iş olmadığı görünüyor. Peki ne olabilir bu saatten sonra derseniz, öncelikle dolar T L videosunda da bahsettim. Şu siyasi gerginliğin azalması lazım. Yani piyasalara biraz güven verilmesi lazım. Genelde bu piyasalar güveni aldıktan sonra Temmuz ayı gibi bir yükseliş, yani yaz aylarında bir yükseliş hamlesi gerçekleştiriyor. Oradan zaten Eylül'e doğru ekonominin durumu ortaya çıktığından bu hamle, yani yükseliş hamlesinin devam edeceği bir senkron haline alabiliyor. O yüzden dikkat edeceğimiz durum şu: bundan sonraki durumda siyasi gerginlik azalıyor mu? Azaldığı takdirde borsada yeni yabancı girişleri karşılıyor mu? Bize ona bakacağız. Ama tabii ki grafik anlamında destek direnç noktalarını gelin hep birlikte grafiklerde inceleyelim. Evet, şimdi borsa tarafında biraz yataya sarmış olarak gözüküyoruz. Yani hamlelere baktığımızda yukarı yönlü bir hareket var ama burada da biraz bir yataylık söz konusu. Yani şu şekilde devam ediyoruz. Alt destek noktamız bin dört yüz otuzlar oluyor. Üst direnç noktamız bin dört yüz altmış beş şeklinde bu şekilde bir yataya sarmış durumdayız. Normalde burada durmamamız ama yukarıdaki bin beş yüz sekize gelmemiz lazım. Dedim ya, siyasi gerginlik piyasaları oldukça etkiliyor. Çok hissetmiyoruz. Belki hani bir şey yokmuş gibi hissediyoruz ama o gerginliği zaten piyasadan algılıyorsunuz. Yani hisseleri izlerken algılıyorsunuz, işlemlere baktığınızda algılıyorsunuz, dolar T L'den kaynaklı algılayabiliyorsunuz. Yani sonuç itibariyle bu gerginlik var. Bir şekilde e, diyelim e, bir satış oldu ya da işte bu gerginlikten kaynaklı bir etki oldu. Destek noktamız neresi derseniz de o da bin dört yüz on bir. bin dört yüz on bir destek noktasıyla e, bin beş yüz altı arasındaki aralığın içerisindeyiz. Ne zaman hangisini hangi yöne kırarsa o yönde devam ederiz. Fakat burada bir başka grafik var tabii ki. Bu da haftalık. Haftalıkta ben hatırlarsınız bu videoları yayınladığımda bin üç yüz yetmiş yediden bahsediyordum. Yani şurası bizim desteğimiz. Biz bunun üstünde kaldığımız sürece tekrar gördüğümüz zirveyi test ederiz. Burası da işte bin altı yüz on beş on dokuz civarları. Yani buraya doğru aslında bir atak geliştirme isteği var. Hatta bankacılık sektöründe daha fazla bir potansiyel söz konusu. Bizi oraya taşıyacak olan da bankacılık sektörü olacaktır. Hem faiz indirimleri beklentisiyle. Destek noktası peki diyelim o bin dört yüz on bir kırılırsa bizim bin üç yüz yetmiş yedi kaç olmuş diye bakalım. O da bin üç yüz doksan bir. Yani bin üç yüz doksan birin altını kısa vadede beklemiyorum demektir. Peki e, olabilir mi altı? Görüldüğü gibi olmuş ama sonuç itibariyle altındaki sarkma işlemleri bir şekilde tekrar üzerine atmasıyla kurtarmış. Yani haftayı üzerinde kapatmış. Biz de zaten neye bakıyoruz? Haftalık olarak bakıyoruz bunların hepsini incelerken. Şimdi geçelim buradan.
Bir diğer grafik, tabi bu da benim kendi sistemimde. Neden şu anda yataya sardığımızın aslında bir işareti bu e, sistemdeki görüntü. Bakın burada dikkat ederseniz bir e, yeşil ortalama göreceksiniz. Bu yeşil ortalama şu anda baskıyı kuran. Yani bin dört yüz altmış dokuz rakamında geçebilsek bizi bin beş yüz elli altılara kadar taşıyacak. Aslında iki yüz kırk dakikalıkta bize bin beş yüz elli altıları bin beş yüz altmışları anlatıyor ama tabii ki hepsinin birbirine denk geldi. Yani şurayı kırdığımızda satışı veren yeşil ortalama bize şu anda direnç oluşturuyor. Orayı geçtiğimizde yeni bir atak bin beş yüz elliye doğru olacaktır. iki yüz kırk dakikalıkta aslında bu bin beş yüz doksan bire kadar bir e, yukarı yönlü hamlenin oluştuğunu gösteriyordu. Ben size buraları kırdığımda söylediğim nokta ama gidemememizin ana noktalarından bir tanesi bu siyasi gerginlik olarak da görünüyor. Bunun değişimini bekliyorum. Yani kısa zamanda artık bir karar vermeli hükümet. Bu gerginlikle daha fazla sürdüremeyecektir. O yüzden biz de bunu takip edeceğiz. E, gerginlik azalırsa kendimizi bin beş yüz elli altılarda buluruz diye ifade edelim. Aynı saatlerde dolar videosu yayında. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.